Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi çok basit bir bebek battaniye yapımı anlatımını yapacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenerek, paylaşarak destek olursanız da ayrıca mutlu olurum. Şöyle bir miktar zincirimi çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra yuvaya battım, sık iğne. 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 Sıra boyunca her yuvaya birer tane sık iğne yapıyorum. Farklı bir işlemi yok. Şimdi bu sırada sık iğneyi tamamladıktan sonra şöyle yeterli. Bir tane zincir çekiyorum ve yönümü çeviriyorum. Yuvaya battım. Bir tane ilmek aldım. Bir tane hemen yanındaki yuvaya battım, ilmek aldım. Tüm ilmekleri topluyorum. Tekrar yanındaki yuvaya battım, ilmek aldım. Yanındaki yuvaya battım, ilmek alarak topladım. Tekrar yanındaki yuvaya battım. Bir yanındaki yuvaya battım, ilmek aldım ve topladım. Son battığım yuva, bir yanındaki yuva, tekrar topladım. Hemen son battığım yuva, bir yanındaki yuva, topladım. Tekrar son battığım yuva, bir yanındaki yuva, topladım. Bir yanındaki yuva, son, bak şöyle söyleyeyim. Son battığım yuva ve bir yanındaki yuvaya batarak ilmek alıyorum. Son battığım yuva, bir yanındaki yuva, topladım. Tekrar son battığım yuva, bir yanındaki yuva, topladım. Son battığım yuva ve bir yanındaki yuva, topladım. Şimdi burada bir püf noktamız var. Burada arkadaşlar son battığımız yuvaya batıp sık iğne ile kapatıyorum. Eğer burada sık iğne yapıp kapatmadan bir üst sıraya çıkarsanız modelinizde eğrilikler oluşur. Buna dikkat edin lütfen. Çevirdim. İlmek aldım. Bir yanındaki yuvadan ilmek aldım. Topladım. Tekrar son battığım yuva, bir yanındaki yuva, topladım. Tekrar son battığım ve bir yanındaki yuva, topladım.
Son battığım bir yanındaki topladım. Son battığım <clears throat> bir yanındaki tekrar topladım. Son battığım yuva, bir yanındaki yuva topladım. Son battığım yuva, bir yanındaki yuva topladım. Son battığım yuva, bir yanındaki yuva topladım. Bu şekilde yaparak istediğiniz renk sıralamasını yapabilirsiniz. <clears throat> Birden fazla veya tek renkle de uygulanabilecek bir model. Bakın, çok da güzel bir sarı tonu var. Ben şöyle çalıştım arkadaşlar. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. <clears throat> Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.